Dexday 50 mg efervesan tablet ağızdan alınır. Her bir efervesan tablet 50 mg dexketoprofene eşdeğer 73,76 mg dexketoprofen trometamol içerir. Kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Aşağıdaki durumlarda kullanmayınız. Dexday formülünde bulunan dexketoprofen veya diğer bileşenlerden herhangi birisine karşı aşırı hassasiyetiniz, alerji varsa, astım atakları, akut alerjik nezle, burnun iç yüzeyinin kısa süreli iltihabı, nazal polipler, burnun içinde alerjiden dolayı oluşan şişlikler, kurdeşen, angioödem, alerji sonucu yüz ve boğazda şişme veya aspirin diğer steroidal olmayan antiinflamatuar ilaçları aldıktan sonra göğüste hırıltı varsa, daha önceden mide ülseri, yara, kanama, sindirim bozukluğundan dolayı acı çektiyseniz veya iltihabın, Crohn hastalığı veya ülseratif kolit neden olduğu bağırsak problemleriniz varsa, mide veya bağırsak kanama öykünüz varsa, ağır kalp yetmezliği, orta ve şiddetli böbrek rahatsızlığınız veya şiddetli karaciğer fonksiyon yetmezliğiniz varsa, kan pıhtılaşma hastalığınız varsa, hamile iseniz veya emziriyorsanız, aşağıdaki durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer diğer ilaçlara karşı alerjiniz varsa, herhangi bir alerjiniz varsa, böbrek, kalp ve karaciğer hastalığı, yüksek kan basıncı, kalp yetmezliği veya sıvı tutulumundan dolayı terleme varsa, kan hastalığınız, lupus eritematozus, ciltte pullanmayla kendini gösteren bir hastalık veya mixed bağ doku hastalığınız varsa, hamile kalmaya çalışıyorsanız, bu uyarılar, geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Yemeklerden en az 30 dakika önce alınız. Hamilelikte, ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Dexday hamilelik döneminde kullanılmamalıdır. Tedaviniz sırasında hamile olduğunuzu fark ederseniz hemen doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Emzirmede, ilacı kullanmadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Dexday emzirme döneminde kullanılmamalıdır. Araç ve makine kullanımında, Dexday baş dönmesi ve uyuklama olasılığı nedeniyle makine veya araç kullanımı yeteneği üzerinde hafif veya orta şiddette etkiler oluşturabilir. Makine veya araç kullanırken dikkatli olunmalıdır veya makine veya araç kullanımdan kaçınılmalıdır. Diğer ilaçlar ile birlikte kullanımı. Önerilmeyen kombinasyonlar: asetil salisik asit, aspirin, kortikosteroidler veya diğer antiinflamatuar ilaçlar, iltihap tedavisinde kullanılan ilaçlar, varfarin, heparin ve diğer ilaçlar, kan pıhtılaşmasını önlemede kullanılan ilaçlar, lityum, bazı duygu durum hallerin tedavisinde kullanılan ilaç, metotreksat, kanser ve eklemlerde ağrı ve şekil bozukluğuna neden olan devamlı bir hastalık, hidantoinler ve fenitoin, sara hastalığı tedavisinde kullanılan ilaç, sulfametoksazol, bakteri iltihapların tedavisinde kullanılan ilaç. Dikkat gereken kombinasyonlar: ACE inhibitörleri, diüretikler, betablokörler ve angiotensin 2 antagonistler, Yüksek kan basıncı ve kalp problemi tedavisinde kullanılan ilaç. Pentoksifilin ve okspentifilin, kronik venöz ülserlerin tedavisinde kullanılan ilaç. Zidovudin, viral enfeksiyonların tedavisinde kullanılan ilaç. Klorpropamid ve glibenklamid, şeker hastalığı tedavisinde kullanılan ilaç. Göz önünde bulundurulması gereken kombinasyonlar. Kinolon antibiyotikleri, siprofloksasin, levofloksasin, bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılan ilaçlar. Siklosporin ve takrolimus, organ naklinde veya bağışıklık sistemi hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaç. Streptokinaz ve diğer trombolitik veya fibrinolitik ilaçlar, kan pıhtılarının çözülmesinde kullanılan ilaçlar. Probensid, gut hastalığının tedavisinde. Digoksin, kronik kalp yetmezliği tedavisinde kullanılan ilaç. Mifepriston, hamileliği sonlandırma tedavisinde kullanılan ilaç. Seçici serotonin geri alım inhibitörlerin antidepresanları. Antiplatelet ajanlar, kan pıhtılaşmasını sağlayan kan hücrelerinin kümelenmesini veya kan pıhtılarının oluşmasını azaltan ilaçlar. Kullanıyorsanız ya da son zamanlarda kullandıysanız doktorunuza ve eczanıza bilgi veriniz. Eğer reçeteli ya da reçetesiz herhangi bir ilacı şu anda kullanıyorsanız veya son zamanlarda kullandınız ise lütfen doktorunuza veya eczacınıza bunlar hakkında bilgi veriniz. Saklanması: çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında, nemden ve ışıktan koruyarak saklayınız. Son kullanma tarihi ile uyumlu olarak kullanınız. Ambalajdaki son kullanma tarihinden sonra kullanmayınız. Nedir ve ne için kullanılır? Dexday 50 mg efervesan tabletteki etkin madde dexketoprofen trometamol'dür. Dexketoprofen trometamol S2,3 benzoilfenil, propiyonik asidin trometamin tuzu, steroid olmayan iltihap giderici ilaçlar, nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar NSAİ grubuna dahil ağrı kesici, iltihap giderici ve ateş düşürücü bir ilaçtır. Dexday kas ve iskelet ağrıları, adet ağrısı, diş ağrısı, ameliyat sonrası oluşan hafif ve orta şiddetteki ağrıların tedavisinde kullanılır. Dexday 20 ve 30 efervesan tablet folyo blister ve karton kutuda kullanma talimatı ile beraber ambalajlanır. Nasıl kullanılır? Daima doktorunuzun tavsiye ettiği şekilde kullanınız. Doktorunuz ağrınızın şiddetine ve cinsine göre ilacın dozunu belirleyecek ve uygulayacaktır. Ağrının cinsine ve şiddetine göre önerilen günde bir defa 50 mg'dir. Günlük maksimum doz 75 mg'yi aşmamalıdır. Uygulama yolu: Dexday oral yoldan bir bardak suda eritilerek içilir. Yaşlılarda önerilen başlangıç doz günde 50 mg'dan günde bir defadan fazla olmamalıdır. Böbrek yetmezliği olan hastalarda önerilen başlangıç doz günde 50 mg'dan günde bir defadan fazla olmamalıdır. Karaciğer yetmezliği olan hastalarda önerilen başlangıç doz günde 50 mg'dan günde bir defadan fazla olmamalıdır. Kullanmanız gerekenden fazlasını kullanmışsanız bir doktor veya eczacı ile konuşunuz. Dexday'ı kullanmayı unuttuysanız, unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Almayı unuttuğunuz dozu atlayıp bir sonraki dozu her zamanki gibi alınız. Birden fazla doz almayı unuttuysanız doktorunuza bildiriniz. Olası yan etkiler nelerdir? Tüm ilaçlar gibi Dexday'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Aşağıdakilerden biri olursa, Dexday'ı kullanmayı durdurunuz Ve derhal doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Anafilaktik reaksiyon, ani aşırı duyarlılık tepkisi, angionörotik ödem, alerji sonucu yüz ve boğazda şişme, Stevens-Johnson sendromu, ciltte ve göz çevresinde kan oturması, şişlik ve kızarıklıkla seyreden iltihap, toksik epidermal nekroliz, deride içi sıvı dolu kabarcıklarla seyreden ciddi bir hastalık, bayılma, çarpıntı. Bunların hepsi çok ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahaleye veya hastaneye yatırılmanıza gerek olabilir. Bu çok ciddi yan etkilerin hepsi oldukça seyrek görülür. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz hemen doktorunuza bildiriniz veya size en yakın hastanenin acil bölümüne başvurunuz. Karaciğer fonksiyon testlerinde anormallik, fotosensitif reaksiyonlar, ışığa karşı duyarlı olma hali, böbrek iltihabı, pankreas iltihabı, ishal ve kusma ile birlikte görülen mide ve bağırsak enfeksiyonu, mide ülseri, mide ülseri kanaması, düşük tansiyon, yüksek tansiyon, solunum sıklığının azalması, bronşların daralması, bronşların spazmı, nefes darlığı, nefes almada güçlük, kalp atımının hızlanması, görmede bulanıklık, uyuşma, kandaki parçalı hücre sayısında azalma, kan pulcuğu sayısında azalma, vertigo, denge bozukluğundan kaynaklanan baş dönmesi. Bunların hepsi ciddi yan etkilerdir. Acil tıbbi müdahale gerekebilir. Ciddi yan etkiler çok seyrek görülür. Aşağıdakilerden herhangi birini fark ederseniz doktorunuza söyleyiniz. Baş ağrısı, baş dönmesi, uykululuk hali, yorgunluk, ağrı, güçsüzlük, titreme, keyifsizlik, kaşıntı, aşırı miktarda idrar yapma, sırt ağrısı, adet döngüsü bozukluklar, prostatik bozukluklar, kurdeşen, ciltte kızarıklık, sivilce, terlemede artış, kabızlık, ağız kuruluğu, gaza bağlı midel bağırsakta şişkinlik, bulantı ve veya kusma, karın ağrısı, ishal, kulak çınlaması, hazımsızlık, al basma, iştahsızlık. Bunlar Dexday'in hafif